Artık o çıkan sesi duymadığınız için daha iyi bir video olur bence. Evet, çoğunuz futbol kartları için takip ediyor ama basketbolda arada bir açıyorum işte. Bugün de açacağım. Niye albümlüsünü aldım diye soracak olursanız çoklu paketle albümlüsü aynı fiyat ve kim bedava albüme hayır der ki? Bunu ben daha önceden aldım aslında. Yani daha önceden dediğim bir gün önce falan aldım. Önce albümü göstereyim. Şurada şöyle bir kutu var. Hazır yapılmışı var. Yapmakla uğraşmadım. Bu şekilde gözüküyor. 100 tane kart koyuyorsunuz içine. Şöyle bence albümü gayet güzel yapmışlar. Şöyle ortalayayım albümü. Tüm sayfalarını tek tek göstermem mümkün değil ama mesela şurada da oyun game board var işte. Oyun tahtası aslında. Board tahta demek ama burada oyun oynuyorsun. Şöyle açılıyor. Açınca böyle kocaman bir şey oluyor. İlerleyen sayfalarda bu şekilde gayet güzel bir albüm. Daha önce de tanıtmıştım zaten, o videoda daha detaylı izleyebilirsiniz. Şimdi şu kartları ve stickerları ikisi birlikte var. Açalım. Marco Belinelli, Taurean Prince, Solomon Hill, LeBron James ve De'Aaron Fox. Aa, güzel bir kart geldi. Russell Westbrook ve bir de oyun kuralları galiba bu. Galiba evet. Bu şekilde daha düzenli bir halde açayım kartları ve stickerları. Bakalım. Onun Quin Snyder, Rookies, 11. Overhill, Tarik Saric, Tim Gaines var, Stephen Curry ve Minnesota Timberwolves'un logosu ve Terry Rozier ve yine de bir oyun kuralları çıktı. Devam edelim açmaya. Şuraya da yapışıyor, gıcık oluyor şu şey. Kenara koyalım.
Jalen Brunson, Austin Rivers, Cody Zeller, Houston Rockets'ın böyle bir kartı çıktı. 277 numaralı kart ve Kevin Knox çıktı ve bir adet parlayan çok güzel bir kartımız var. Rookie. Son paket. Parlayan kart çıkmasını istiyordum zaten. Çıktı. Umarım bir daha parlayan bir kart. Evet, geldi. Şu an. Dejounte Murray, J.J. Redick, Tristan Thompson, böyle Eastern Conference'ın böyle logolu bir kartı, böyle takımlar var üstünde. Ve şu şekilde bir kartımız var. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ve NBA birinci takımın Paul George adlı bir oyuncusu geldi. Bugün çıkan kartlar gayet güzeldi. Stickerlar da çok güzeldi. Şöyle göstereyim, 4 tane. 100 numaralı kart da çıktı. Gayet güzel. Eğer NBA'in açılımlarının devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü bu konuda kararsızım devam edip etmemekle ilgili. Görüşlerinizi bekliyorum.